Nerede o eski bayramlar? Eski bayramları hafif bir iç çekişle, özlemle yad etmek artık neredeyse
Nikahımıza kıyısın, ünlen gelin koca Memişe. Kaydır maydır Cemilem, nasıl nasıl edelim de biz bu işe. Nikahımıza kıyısın, ünlen gelin koca Memişe.
şehrin en ücra köşelerinde bile müreffeh, mesut bir hayatın coşup taştığı hissi olurdu. Biz bugünkü gibi meyus, bedbin insanlar değildik derler sonra. Hayatın lezzet ve kıymetini bilirdik. Kenler.
Bayrama bir hafta kala en önce baklava yapılırdı. Bayram akşamı o haşlanır. Arife'ye bir gün varken veyahut da Arife günü herkes fırında ekmek yapardı. Susamlı, cevizli, baharatlı. O baklavadan gelene eşe dosta koyarsın önüne. Karnı aç olana sofra kurarsın. Bayram ekmeklerinden yedirirsin. Sabah kalktığımızda güzelce abdestimizi alırız. Camide namazımızı kılardık. Mezarlığımıza gideriz. Köycek, enik encek, çoluk çocuk. 7'den 70'e ele ayağı tutan gideriz mezarlığa. Doz dolay yola bir halka oluruz. Elleri öpülür, elleri sıkılır. Oradan bayramlaşır, evimize giderdik. Akrabaya bayramlaşmaya, eşe dosta evlere gideriz bayramlaşmaya. Gençler toplaşır bir yere, erkeklerle kızlar. Şurada bir büyük bir meşe vardı bizim çocukluğumuzda. Zincirle salıncak kuruyorduk. Hatta salıncak meşesi diyorduk oraya. Oralarda yapıyorduk bayram yani. Kekik otu. Ninelerimiz, annelerimiz bizi bunlarla yıkıyordu. Güzel kokalım diye. Likli parayı vardı 1 kuruş, 2,5 kuruş. Verirlerdi ama bize ne de verecekler? Büyüklere az, büyüklere bize verirler. Ufaklara hep ufak 5 kuruş, 10 kuruş, 2,5 kuruş. Ama 2,5 kuruşla dükkana gidiyorduk. Biz ceplerimiz almıyordu öteberi bir şeye. Şimdi git 250 lirayla git, elin boş gelir. Eski bayramlar kalmadı. Eski bir şeyin hiç tadı tuzu kalmadı.
Sizi görmek ne güzel böyle. Aleykümselam. Nerede benim torunlarım?
Harçlıklar ne oldu? İBAN numarası falan mı vereceğiz? Uzaktayız ama unutmadım bunları.
Ben de unutmadım. Biz de unutmadık yavrum, biz de unutmadık.
500 lirayı kaptık dedi. Allah bereket versin. Ellerinizden öpüyorum.